Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Zepis oynuyoruz. Zepis çok eski bir şampiyon oyundaki, hatta oyundaki ilk şampiyonlardan ve e, birçok kişinin favorisi olan bir asasın. Tabii son zamanlarda metadan düşmüş olsa da ara sıra böyle oynuyorum. Çünkü hero'yu gerçekten seviyorum oynaması. Bayağı bir zevkli. E, bugün bir Zepis gameplay çektim sizler için. Fakat sesli olmayacak maalesef ki. Birazcık hastayım konuşma hiç sakatim yok cidden. Bayağı yorgunum yani. Ee, ufak bir duyuru yapacağım. Ondan sonra geri kalan kısma müzik ekleyeceğim. Zaten oyun bol kirli bol aksiyonlu oldu. Bir 15 kill falan oldu aşağı yukarı. Yani izlemesi zevkli olacaktır. Ee, duyurum şu olacak ki yakın zamanda canlı yayında canlı yayın açıp daha doğrusu şey yapmayı düşünüyorum. Kostüm dağıtmayı. Ee, Sikrim derken şey özel maç oynayacağız. 5 v 5 abone maçı tarzında. Ee, mesela aklımdaki düşünce şu şekilde. Kazanan takımın MVP'sine kostüm. İşte e, bir, bir, şeylik, bin kuponluk. Bin kupon değerinde bir kostüm. İstediği herhangi bir kostüm hediye edeceğim. Ee, veyahut bunun üzerine bir de ekstradan kaybeden takım MVP'sine de verir, verebiliriz. Bunu e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Nasıl olsun falan. Benim düşüncem şu anlık böyle. İşte kazanan takım MVP'sine bir tane kostüm güzel değerli meğerli. Böyle bir abone oyun yapmayı düşünüyorum canlı yayında. Fikirleri neler belirtebilirsiniz. Bunun üzerine ekstra bir şey eklemek isterseniz onları da açayım. Böyle güzel bir etkinlik yapalım canlı yayında bol bol. Kostüm dağıtalım falan filan eğlenelim. E, tabii ben oynamayacağım oyunlarda. Siz oynayacaksınız. Ben de yukarıdan izleyeceğim sizleri. Böyle duyurum bu şekildeydi. Yorumlarınızı bekliyorum dediğim gibi bu şey hakkında, canlı yayın hakkında. Canlı yayın açtığımız zaman da yayını olabildiğince çok paylaşırsanız sevinirim. Ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar rekabetli, eğlenceli, zevkli bir yayın geçer. Ee, diyeceklerim bu kadar. Geri kalan kısmı dediğim gibi müzik ekleyeceğim. Bir hali rahatsızlığım olduğu için konuşmaya cidden takatim yok. Geri kalan kısımda iyi seyirler diliyorum o zaman. Yakın zamanda yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. A little too fast I miss the days that we chatted yeah. and relax. Where does the time go? It all passed Now I need yeah. to go back I had no worries but always had plans The only thing I did was yeah. dig at the trash Now it's much harder to laugh Hard to get up and not work on my craft yeah. I need inspiration Don't need no validation No more medication Just try from meditating I don't need you to save me Feel like all of you hate me Everything's been so hard with all the situations lately I just need to numb the pain I just wanna run away on vacation. I don't know what else to say. Was young they would all look after me. I don't know why, but I feel like a burden. I saw my life overthinking my purpose. I can't really cry, I'm so used to the herd. Trauma keeps up with me at the wrong moment. Oh, I just wanna numb the pain for a minute. I just wanna run away on vacation. I don't know what else to say. now I just need to numb number. The pain for a minute. I just wanna run away or vacation. I don't know what else to say now. I just need to numb the pain. My, it's on the target No, no To Give me a loyalty. Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. But to give me your Dangerous Cause I broke all the cages No, I won't sit and take it No, no They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn Don't never To give me a loyalty, cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. to give me your loyalty, cause I